Ka'b bin Ahbar diyor, Allah'ın korkusundan dolayı ben eğer gözyaşı döksem bir dağ kadar altınım varsa Allah yolunda harcarsam o kadar hoşuma gitmez. Zira diyor kıyamet gününde bütün gözler hayrete düşecek. Bütün gözler öyle ağlayacak ki artık kan gelecek. Kan dahi bir şey kalmayacaktır. İlla üç göz sahibi diyor ağlamayacak. Aynun guddat an maharimillah diyor. Birincisi, eğer bir insan gözünü haramdan korumuşsa, haram nazara bakmamışsa, müstehcen yerlere, sahnelere girmemişse, bakmamışsa Allah Azze ve Celle o göz sahibi ağlatmayacaktır. O kıyamet gününde gülecektir, tebessüm edecektir, keyf-i sürur içerisinde olacaktır. İkincisi, ve aynun suhiret fi sebilillah. Bir göz ki geceleyin Allah'ın Azze ve Celle rızası için uykusuz kalmış. Ya bir cephede kafirlere karşı nöbet tutmuştur. Ya da ilim okuyor geceleyin Allah rızası için kitabını öğrenmek istiyor. Ya hacdadır, tavaf yapıyor vesaire. Bir göz ki Allah rızası için o uykuyu bırakmış, sabaha kadar böyle şey kalmıştır. Üçüncüsü diyor ve aynun tahrucu minha mislu ra'si zubabe. Bir göz ki aynı sineğin başı gibi diyor, böyle gözyaşları böyle akıyor Allah'ın korkusundan. Zira Allah Resulü aleyhissalatu vesselam buyuruyor, o kıyamet günü, o dehşet gününde yedi grubu Allah-u Zülcelal o dehşetten koruyacaktır. Onlar Allah-u Zülcelal'in arş-ı alanın gölgesinde gölgeleneceklerdir. Onlardan birisi de وَرَجُلٌ ذَكَرَ اللّٰهَ خَالِيًا فَفَاضَتْ عَيْنَهُ. Bir insan ki Allah'ın azabından dolayı korkmuştur, ağlamıştır, bir şeye sığınmış, ağlamış, sızlamış, Allah'a yalvarmış, tövbe etmiş mesela. O insan da diyor kıyamet gününde o kıyametin dehşetini görmeyecektir. Allah-u Zülcelal Azze ve Celle arş-ı alanın gölgesinde onu gölgelendirecektir. O elli bin senelik bir gün, bazı ayetlerde bin senelik bir gün, her ne ise ne kadar ise de o insan sadece iki rekat namaz kadar dünyada ne kadar insan kalıyorsa o kadar kalacaktır ve ondan sonra hadi buyurun cennete. Onun için bize düşen görev odur ki biz sürekli kendi hatalarımız için ağlayalım, sızlayalım, tevbe kapısına başvuralım, Allah'a iltica edelim. Hakiki dilencilik için Allah'ın kapısında olalım. Allah bizi o rahmet dilencisini, mağfiret dilencisini gördüğünde bizi boş göndermeyecektir.